Vegan olmadan hayvanları koruyabiliriz argümanı aslında son derece yanlış. Konunun aslında hayvanları korumak olarak da adlandırılmaması gerekiyor. Konumuz aslında hayvanlar için nasıl bir adil yaşam talep edebiliriz? Hayvanların yaşam çıkarını nasıl gözetebiliriz? Hayvanlar da etik bir birey olduğu için bizim onların etik bir birey olarak konumlandırmamız ve bunu sürdürmemiz de ancak bizim vegan olmamızla, yani hayvanları hiçbir şekilde kullanmamakla, bunu topyekün karşı olmakla mümkün. O sebeple bunlardan daha azı asla hayvanlar için iyi olmayacak, hayvanların yaşam hakkını gözeten bir şey olmayacak. Örneğin vejetaryenlik. Vejetaryen olduğunuz zaman hayvanların etini tüketmiyorsunuz belki ama onların sütünden, yumurtasından yararlanabiliyorsunuz. Ki bu son derece yine keyfi oluyor. Yani sorun zaten hayvanları keyfi bir biçimde sürdürmemiz olduğu için vejetaryenlik herhangi bir şekilde hayvanların yaşam çıkarını gözeten bir yaşam şekli değildir. İmza kampanyalarına baktığımız zaman imza kampanyaları da sadece kendi vicdanımızla, hayvanlarla bizim aramızdaki değil, tamamen yine kendimizi merkeze alarak yaptığımız bir şey. Ama vegan olmayıp da sadece imza kampanyalarına, işte Yunuslara özgürlük ya da atlar ölmesin şeklinde imza kampanyalarına imza verdiğimiz zaman ama kendimiz vegan olmadığımız zaman aslında hayvanların yaşam çıkarını gözetmiyoruz. Sadece acı boyutuna odaklanıyoruz için. Ama olay acı boyuttan ziyade hayvanların toplumda mal ve kaynak olarak görülmesidir. Etik bir birey olarak görülmemesidir. İmza kampanyaları da bunu karşılamaz. Bu sebeple örneğin vegan olmadığımız zaman hayvanlarla ilgili yapılan eylemlere katılmak da aynı şekildedir. Yani hayvanların yaşam çıkarını gözetmek ancak kendi yaşamımızda bunu dönüştürmekle mümkün ve bunu dönüştürdükten sonra diğer insanlara bunu yaymakla mümkün. Yani vegan olmakla mümkün. Hayvanları mal ve kaynak olarak görmenin yanlış olduğunu düşünüyorsak vegan olmalıyız. İnsanlara veganlık anlatmalıyız. Çünkü veganlık son derece sağlıklıdır. Etik olarak doğrudur. Ve böylece herhangi bir ayrımcılığı da aslında meşrulaştırmamış oluruz. Çünkü hayvanların şu anda mal ve kaynak olarak konumlandırılmasının en önemli sebebi toplum nezdinde türcülüğün meşrulaştırılması. Yani insan ve insan harici hayvanlar arasında yaratılan hiyerarşidir. Ve hayvan yine insanların kendilerini üstün bir konuma alarak hayvanlar arasında kurduğu hiyerarşidir. Bu yenilecek hayvan, bu deney için kullanılacak hayvan, bu yenilemeyecek hayvan, sevilecek hayvan şeklinde. Ama bunların hiçbirisi hayvanların yaşam çıkarını gözetmez, hayvanları etik bir birey olarak konumlandırmaz. Eğer hayvanlar için adil bir yaşam istiyorsak, bu da tüm hissedebilir canlılar için adil bir yaşamı da mümkün kılacak. O da vegan olmaktır.